Küçük sarışın çocuk Albert, oyuncaklarını toplamayı hiç sevmezdi. Her gün annesi ona odasını düzenlemesi gerektiğini söylese de hep ertelerdi. Araba oyuncakları, peluş ayılar, bloklar, her şey dağınıktı. Bir gün sabah uyandığında odasının tamamen boş olduğunu gördü. En sevdiği oyuncaklar kaybolmuştu. Yatak altına, dolaba baksa da hiçbirini bulamadı. Tam ağlamaya başlamışken, masada bir not fark etti: "Biz oyuncaklar ülkesine gittik. Bizi bulmak istiyorsan, düzenli olmayı öğrenmelisin." Albert'ın gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Oyuncaklar ülkesi mi? Oraya gitmesi gerekiyordu. Bir anda sihirli bir kapının önünde belirdi. Kapıyı açtığında harika bir dünya karşısına çıktı. Peluş ayılar parkta oynuyor, arabalar yarış yapıyor, her yerde dev bloklardan kaleler vardı. Ama Albert'i gören kimse sevinmedi. Oyuncakların lideri, Bilge Ayı, ona yaklaşıp dedi ki, "Buraya, oyuncaklarına özen gösteren ve onlarla sevgiyle oynayan çocuklarla olmak için geldik. Ama sen bizi hiç umursamadın. Hepimizi yerde bırakıp gittin." Albert başını eğdi. "Affedin," dedi. "Sizi sevdiğimi bilmiyor muydunuz?" Bilge Ayı gülümsedi. "Bunu kanıtlamalısın. Bizimle daha iyi ilgileneceğine söz verir misin?" Albert hemen başını salladı. Eve döndüğünde her gün odasını toplayacağına söz verdi. O anda sihirli kapı açıldı ve tüm oyuncaklar geri döndü. Albert onları dikkatlice yerlerine koydu ve bir daha asla odasını toplamayı unutmadı. Çünkü oyuncaklarının bir daha onu terk etmesini istemiyordu. O günden sonra Albert ve oyuncakları uzun ve mutlu bir şekilde yaşadılar.